Günaydın çok kıymetli takipçilerim. Tarihimiz on altı Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi, şu an saatlerimiz dokuz. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, kırk altı nokta üç bir süpertrend, eksi bir E M A, bin dokuz yüz yirmi bir nokta üç dört E M A iki yüz bölü bin sekiz yüz doksan dokuz, yirmi altı gram altın için. R S I, kırk beş nokta bir dört süpertrend, eksi bir E M A, bin yüz altmış nokta bir iki E M A iki yüz, bin yüz kırk iki dolar iki sent için. R S I, kırk üç nokta altı beş süpertrend, eksi bir E M A, on sekiz nokta yedi sekiz E M A iki yüz bölü on sekiz, yetmiş sekiz euro için. R S I, elli yedi nokta dokuz dört süpertrend, eksi bir E M A, yirmi nokta dört sıfır E M A iki yüz bölü yirmi, otuz sterlin için. R S I, elli altı nokta dört sıfır süpertrend, eksi bir E M A, yirmi üç nokta sıfır üç E M A iki yüz bölü yirmi iki, doksan bir çeyrek altın için. R S I, kırk üç nokta sekiz sıfır süpertrend, eksi bir E M A, bin dokuz yüz on yedi nokta sıfır altı E M A iki yüz bölü bin sekiz yüz doksan iki, yirmi gümüş için. R S I, elli bir nokta dokuz beş süpertrend, eksi bir E M A, on dört nokta yedi dört E M A iki yüz bölü on dört, kırk platin için. R S I, kırk üç nokta altı sıfır süpertrend, eksi bir E M A, altı yüz kırk sekiz nokta sıfır dört E M A iki yüz bölü altı yüz kırk altı, yirmi dört anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, X U yüzüncü I S için, R S I, elli nokta iki bir E M A, dört bin dokuz yüz yetmiş sekiz nokta altı dokuz Fibonacci, bir X U sıfır üç sıfır, I S için, R S I, elli bir nokta bir beş E M A, beş bin dört yüz elli dört nokta beş dört Fibonacci, bir Exus'un, I S için, R S I, elli beş nokta üç üç E M A, sekiz bin yüz doksan altı nokta sekiz sekiz Fibonacci, bir E U R U S D eşittir X için, R S I, elli yedi nokta iki sıfır E M A, bir nokta sıfır dokuz Fibonacci, bir B Z eşittir F için, R S I, elli bir nokta altı dokuz E M A, seksen dört nokta dokuz üç Fibonacci, beş artan borsa verilerinde, D I R I T, R S I, altmış iki nokta altı iki E M A, yedi nokta sıfır dokuz Fibonacci, bir K R S T L, R S I, altmış üç nokta bir altı E M A, sekiz nokta yedi altı Fibonacci, üç Roderick, R S I, yetmiş dört nokta sıfır üç E M A, otuz beş nokta bir bir Fibonacci, iki S D T T R, R S I, yüz nokta sıfır sıfır E M A, altmış yedi nokta sekiz iki Fibonacci, bir T N Z T P, R S I, yüz nokta sıfır sıfır E M A, on üç nokta dört beş Fibonacci, bir O N C S M, R S I, yüz nokta sıfır sıfır E M A, otuz yedi nokta sıfır üç Fibonacci, bir P N L S N, R S I, altmış beş nokta sıfır sekiz E M A, otuz beş nokta bir beş Fibonacci, iki S N K R N, R S I, altmış dokuz nokta üç üç E M A, otuz iki nokta dört sekiz Fibonacci, bir M S G Y O, R S I, altmış dokuz nokta bir sekiz E M A, altı nokta beş beş Fibonacci, iki B fren, R S I, altmış bir nokta sıfır beş E M A, dört bin altı yüz altmış yedi nokta iki bir Fibonacci, iki azalan borsa verilerinde, V K I N G, R S I, kırk bir nokta altı bir E M A, yirmi dokuz nokta beş sıfır Fibonacci, iki Otto, R S I, otuz yedi nokta iki sıfır E M A, doksan iki nokta sıfır yedi Fibonacci, iki Uzerp, R S I, kırk üç nokta iki altı E M A, yüz seksen yedi nokta altı beş Fibonacci, iki Emnis, R S I, otuz iki nokta beş yedi E M A, kırk dört nokta beş sekiz Fibonacci, dört Kumbefel, R S I, otuz yedi nokta dokuz dokuz E M A, yüz altı nokta yedi üç Fibonacci, üç K S Tur, R S I, kırk nokta iki sekiz E M A, iki yüz seksen bir nokta dokuz sıfır Fibonacci, dört Turdo, R S I, yirmi sekiz nokta üç sıfır E M A, otuz dokuz nokta dokuz üç Fibonacci, üç Bas C M, R S I, otuz beş nokta altı sıfır E M A, dört nokta bir altı Fibonacci, beş Alfas, R S I, otuz sekiz nokta yedi üç E M A, iki yüz otuz yedi nokta iki sekiz Fibonacci, üç Y B T A S, R S I, kırk beş nokta yedi iki E M A, altmış dört bin seksen dört nokta yedi dört Fibonacci. Bir anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, B T C T R Y, R S I, altmış üç nokta sıfır sıfır E M A, dört yüz bir bin sekiz yüz elli bir nokta dört iki Fibonacci, iki Ettiri, R S I, altmış sekiz nokta iki beş E M A, yirmi dokuz bin sekiz yüz altmış üç nokta beş beş Fibonacci, üç M K R T R Y, R S I, altmış nokta dört sekiz E M A, on üç bin dört yüz seksen dokuz nokta dokuz sekiz Fibonacci, beş Country, R S I, altmış dokuz nokta dokuz sıfır E M A, iki bin beş yüz seksen altı nokta iki sekiz Fibonacci, dört Avetri, R S I, altmış beş nokta dört dokuz E M A, bin beş yüz kırk dört nokta iki dokuz Fibonacci, üç Comptri, R S I, elli dört nokta yedi sekiz E M A, bin on nokta dokuz yedi Fibonacci, iki E T C T R Y, R S I, elli üç nokta bir sıfır E M A, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz dört Fibonacci, beş Deştri, R S I, elli altı nokta beş üç E M A, dokuz yüz seksen dokuz nokta beş yedi Fibonacci, iki L T C T R Y, R S I, elli nokta bir dört E M A, bin altı yüz yetmiş nokta sekiz dokuz Fibonacci, bir A P T T R Y, R S I, elli iki nokta dört dokuz E M A, yüz elli üç nokta altı sekiz Fibonacci, bir E N S T R Y, R S I, altmış üç nokta yedi sıfır E M A, iki yüz yetmiş bir nokta beş bir Fibonacci, dört Avaxtri, R S I, elli sekiz nokta iki sekiz E M A, üç yüz yirmi üç nokta altı sıfır Fibonacci, beş Soltri, R S I, elli altı nokta dokuz iki E M A, dört yüz kırk dört nokta altı bir Fibonacci, dört Axtri, R S I, altmış bir nokta beş altı E M A, yüz yetmiş sekiz nokta yedi beş Fibonacci, beş L P T T R Y, R S I, altmış üç nokta dört sıfır E M A, yüz on altı nokta sıfır beş Fibonacci, beş Neotri, R S I, altmış üç nokta üç yedi E M A, yüz kırk dokuz nokta iki iki Fibonacci, beş Lunatri, R S I, elli altı nokta dört dokuz E M A, otuz dokuz nokta yedi sekiz Fibonacci, beş Etütri, R S I, elli dokuz nokta dokuz sekiz E M A, yetmiş üç nokta sekiz sekiz Fibonacci, beş Atom T R Y, R S I, elli dört nokta sıfır dört E M A, iki yüz kırk dört nokta beş beş Fibonacci, üç Senextray, R S I, elli dokuz nokta altı beş E M A, kırk iki nokta bir bir Fibonacci, üç A P T R Y, R S I, altmış nokta sıfır beş E M A, doksan dokuz nokta dört altı Fibonacci, üç Linktri, R S I, altmış nokta üç sekiz E M A, yüz otuz nokta sıfır altı Fibonacci, beş Dotri, R S I, elli üç nokta sekiz beş E M A, yüz on üç nokta dokuz sekiz Fibonacci, beş Unitri, R S I, altmış bir nokta üç sıfır E M A, yüz yirmi altı nokta beş yedi Fibonacci, dört Manatri, R S I, altmış beş nokta sıfır dokuz E M A, on üç nokta üç dokuz Fibonacci, üç C R V T R Y, R S I, seksen iki nokta sıfır iki E M A, on altı nokta altı sekiz Fibonacci, dört Filtre, R S I, elli altı nokta dokuz altı E M A, doksan nokta beş bir Fibonacci, beş Ben T R Y, R S I, altmış bir nokta dört bir E M A, otuz altı nokta beş dört Fibonacci, iki Santri, R S I, elli sekiz nokta dokuz üç E M A, on üç nokta altı sekiz Fibonacci, beş A P I üç Türk Lirası, R S I, elli üç nokta sekiz yedi E M A, yirmi yedi nokta üç beş Fibonacci, iki Matrix, R S I, altmış sekiz nokta yedi altı E M A, on dokuz nokta üç yedi Fibonacci, üç I M X R S I, altmış beş nokta sıfır sekiz E M A, on bir nokta bir dokuz Fibonacci, beş R L C T R Y, R S I, altmış iki nokta yedi altı E M A, otuz bir nokta beş sekiz Fibonacci, bir Umatri, R S I, altmış iki nokta sıfır üç E M A, otuz beş nokta üç beş Fibonacci, beş Nutri, R S I, elli altı nokta bir bir E M A, üç nokta sıfır dört Fibonacci, dört R N D R T R Y, R S I, altmış üç nokta üç beş E M A, on bir nokta bir dört Fibonacci, beş O M G T R Y, R S I, altmış dört nokta üç sekiz E M A, yirmi beş nokta üç yedi Fibonacci, beş E N J T R Y, R S I, altmış sekiz nokta altı beş E M A, yedi nokta sıfır yedi Fibonacci, beş Masktri, R S I, elli yedi nokta bir sıfır E M A, elli altı nokta bir bir Fibonacci, beş L R C T R Y, R S I, yetmiş nokta altı bir E M A, beş nokta üç yedi Fibonacci, beş Pilatri, R S I, altmış dört nokta beş dört E M A, dört nokta bir bir Fibonacci, beş Xtistray, R S I, elli sekiz nokta sıfır altı E M A, on dokuz nokta yedi dört Fibonacci, beş Fetri, R S I, altmış nokta iki dokuz E M A, dört nokta beş dört Fibonacci, bir Storjtri, R S I, elli dokuz nokta beş bir E M A, altı nokta altı sıfır Fibonacci, beş B N T T R Y, R S I, elli sekiz nokta üç yedi E M A, yedi nokta sekiz üç Fibonacci, beş Poli T R Y, R S I, elli sekiz nokta sekiz dört E M A, üç nokta beş yedi Fibonacci, beş Batri, R S I, elli dokuz nokta sekiz dokuz E M A, dört nokta dört dokuz Fibonacci, beş Erptiri, R S I, altmış altı nokta sekiz sıfır E M A, yedi nokta beş sekiz Fibonacci, dört Adatri, R S I, altmış dört nokta sekiz dört E M A, altı nokta sekiz bir Fibonacci, beş F T M T R Y, R S I, elli yedi nokta üç yedi E M A, altı nokta üç dört Fibonacci, iki C V C T R Y, R S I, elli beş nokta altı sekiz E M A, iki nokta sıfır üç Fibonacci, beş E O S T R Y, R S I, elli beş nokta dokuz yedi E M A, yirmi nokta üç altı Fibonacci, beş Stextray, R S I, altmış bir nokta beş altı E M A, beş nokta iki iki Fibonacci, beş Odotri, R S I, altmış üç nokta bir dört E M A, üç nokta altı dokuz Fibonacci, beş Algotri, R S I, altmış üç nokta yedi sıfır E M A, dört nokta beş beş Fibonacci, beş G L M T R Y, R S I, altmış beş nokta sıfır sekiz E M A, dört nokta dört sıfır Fibonacci, beş G R T T R Y, R S I, altmış nokta bir altı E M A, bir nokta altı dört Fibonacci, beş C T S I T R I, R S I, altmış iki nokta yedi altı E M A, iki nokta dört dokuz Fibonacci, iki C H Z T R Y, R S I, altmış nokta yedi iki E M A, iki nokta altı sekiz Fibonacci, beş Zımtri, R S I, altmış yedi nokta yedi dokuz E M A, bir nokta yedi sıfır Fibonacci, beş U S D C T R Y, R S I, kırk altı nokta altı üç E M A, on dokuz nokta sıfır üç Fibonacci, dört S K L T R Y, R S I, altmış nokta üç iki E M A, sıfır nokta beş beş Fibonacci, beş Dogetri, R S I, altmış bir nokta dokuz iki E M A, bir nokta altı beş Fibonacci, beş Galatri, R S I, elli iki nokta yedi iki E M A, sıfır nokta dokuz üç Fibonacci, iki Turkstray, R S I, elli sekiz nokta iki altı E M A, bir nokta iki sıfır Fibonacci, bir A N K R T R R S I altmış beş nokta dokuz üç E M A sıfır nokta dört beş Fibonacci beş F L R T R Y R S I altmış sekiz nokta yedi iki E M A sıfır nokta sekiz üç Fibonacci beş Eksentri R S I elli beş nokta bir dört E M A sıfır nokta iki üç Fibonacci beş Amptri R S I altmış altı nokta altı yedi E M A sıfır nokta sıfır sekiz Fibonacci beş Hotri R S I altmış dört nokta iki altı E M A sıfır nokta sıfır dört Fibonacci beş Speltri R S I altmış dört nokta bir bir E M A sıfır nokta sıfır bir Fibonacci beş Launchtri R S I elli dokuz nokta üç üç E M A sıfır nokta sıfır sıfır Fibonacci beş Shibturi R S I altmış bir nokta üç dört E M A sıfır nokta sıfır sıfır Fibonacci beş Azalan dijital para verilerinde L T C T R Y R S I kırk dokuz nokta üç sıfır E M A bin altı yüz yetmiş nokta dört sıfır Fibonacci bir Floatri R S I elli altı nokta beş bir E M A yirmi nokta dokuz dokuz Fibonacci beş U S D C T R Y R S I kırk altı nokta altı üç E M A on dokuz nokta sıfır üç Fibonacci dört P X G T R S I kırk dokuz nokta bir sıfır E M A otuz altı bin yetmiş dokuz nokta iki yedi Fibonacci beş U S D T T R Y R S I kırk beş nokta sıfır bir E M A on dokuz nokta sıfır üç Fibonacci birinci. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.